Biz psikiyatristler birbirimizle konuşurken şunu fark ediyoruz ki benim için de geçerli. Mesela pandemi başladığından beri ben kitap okuyamıyorum. Hiçbir şekilde odaklanamıyorum. Dikkatimi uzun süre herhangi bir şeye veremiyorum. Ee, ve bunu biz arkadaşlarla konuştuğumuzda pek çok arkadaştan bunu duyuyorum. Çünkü şeyi öngöremiyorum. Ee, bu sürecin beni nereye götüreceğini öngöremiyorum. Ee, ne kadar zamanım var öngöremiyorum. Ve dolayısıyla e, bir şeye yatırım yapamıyorum. Zihinsel bir şey buna dahil.
Salgın ve Sonrası'na hoş geldiniz. Ben Ceren Yartan. Salgın ve Sonrası bir Mekanda Adalet Derneği yayını. Bu podcast'te salgının toplumsal boyutunu bireysel tanıklıklar ve gündelik mekanlar üzerinden izlemeye çalışacağız. Serinin bu ilk podcast'inde salgının ruh sağlığımız üzerinde bıraktığı tortuya değinmek, çoğumuzun farklı veçeleriyle tecrübe ettiğimiz kaygı, korku ve belirsizliği gündeme almak istiyoruz. Bunun için de bize Onur Temel yardımcı olacak. Onur Temel, M A D bünyesinde video editörlük yapıyor. Aynı zamanda bir süredir salgın sırasında özellikle ruh sağlığı alanındaki gelişmeleri takip ediyordu. Onur, hoş geldin.
Merhaba Ceren, hoş bulduk.
Ee, sen bir süredir konuyu araştırıyorsun. Salgın ve karantina sürecinin hepimiz için zorlayıcı psikolojik etkileri oldu. Ee, biz evlerimizde kalıp farklı duygularla başa çıkmaya çalışırken sahada olup da bizleri iyileştirmeye çalışanlar bambaşka duygular ve yoğun stresle karşı karşıya kaldılar. Bu olağanüstü koşullarda sağlık çalışanları bir nevi hem kendilerini hem de hastalarını ya da danışanlarını tedavi ettiler. Ee, sana sormak istiyorum, ruh sağlığı çalışanları bu pandemiyi nasıl geçirdi? Ee, sen bu süreçte çok yoğun çalışan bir psikiyatristle de görüşme yaptın.
Ruh sağlığı çalışanları bu süreçte şüphesiz her açıdan en çok etkilenen gruplardan birini oluşturuyor. Özellikle hastanede çalışan psikiyatrist ve psikologlar çok uzun saatler virüse yakalanma riski altında çalışıyorlar. Genellikle kendilerini de yeterince koruyamıyorlar ve büyük özveriyle çalışmaları bekleniyor. Bu sebeple hem fiziksel hem de ruhsal olarak da çok yıpranıyorlar. Onlar da büyük bir belirsizlikle boğuşuyor aslında. Salgın boyunca geçmiş hikayesi olmayan bireylerde dahi ruh sağlığı yakınmaları görülmeye başlandığını duyuyoruz. Yani bu aynı zamanda bir ruh sağlığı krizi. Bu yüzden bir psikiyatristin deneyimini dinlemek önemliydi.
Ee, elbette, tabii merak ediyorum, e, psikiyatristler de diğer doktorlar gibi hastanede hasta görmeye devam mı ediyorlar?
Evet ve bu ara çok yoğun çalışıyorlar aslında. Ki bu röportaj için randevu almada zorluk yaşadım. İlk görüşmede kendisi de çok istekliydi. Ama çalışma koşullarının yoğunluğu sebebiyle birkaç kez ertelemek zorunda kaldık. Bu programda gizliliğini korumak adına Zeynep olarak anacağımız bu psikiyatrist, Anadolu yakasındaki bir hastanede çok yoğun hasta görüyor. Zeynep hem sağlık çalışanlarına hem de diğer danışanlara destek veren bir psikiyatrist. Aynı zamanda bir anne ve salgının ilk günlerinden bu yana hastanede çalıştığı için çocuğundan ayrı yaşamak zorunda kalmış. Ev işleri için de yardım almıyor. Hem on iki saat çalışıp hem çocuğunu göremiyor hem de bu süreçte yalnız yaşamak zorunda.
Gerçekten de, e, zorlayıcı bir durum. Peki hem kendisi hem de meslektaşlarının bu dönemdeki ruhsal durumu hakkında neler söyledi sana?
Zeynep daha ilk günlerden çeşitli servislerden gelen sağlık personeli gördüğünü aktardı. Ona çeşitli yakınmalarla başvurduklarından bahsediyor. Özellikle salgının ilk döneminde ciddi bir umutsuzluk tablosuyla karşılaştığını anlıyoruz. Bütün bu yaşananların da onlarda yarattığı bir ruhsal yük de mutlaka olacaktır.
Sağlık çalışanları süreç başladıktan kısa bir süre sonra aslında bize başvurmaya başladı. Ee, nasıldı? Depresif, depresif olduklarını düşündüm başvuranların. Ee, böyle anksiyete atakları aslında dışarıdan gelen hastalarda daha çok anksiyete atakları vardı ama sağlık çalışanlarının böyle daha depresif olduklarını söyleyebilirim. Eminim ki ön planda yoğun bakımda hastalarla birebir ilgilenirken o tehlikeyi ilk göğüsleyen grup sağlık çalışanları ve kesinlikle travmatize oluyor. Dolayısıyla hani depresyon sonrasında travmatize, yani hani o travma sonrası stres bozukluğunu anlamak mümkün. Orada çalışmak, oraya gitmek, o kıyafetleri giymenin, kıyafetlerin altında nefes almaya çalışmanın getirdiği bir e, yorgunluk var. Yani bir ruhsal yorgunluk da buna eşlik ediyor. Bir de tabii şöyle, hastalık kapacak mıyım? Bende nasıl seyredecek? Bunu bilmiyoruz çünkü kimde iyi kötü bir şeyler biliyoruz. Kimde kötü seyrediyor ama e, arkadaşlarımız hastalandıkça hani bunun bizi de normalde sonuçta doktor olarak birini tedavi ediyorsun. Hastalanma riskin var ama burada bilmediğin bir süreç var. Nasıl seyredeceğini bilmiyorsun. Hastalık henüz ne olduğunu çok anlamamıştık ve aradan böyle hızlı bir şekilde arkadaşlarımız da hastalanmaya başlayınca tedirginlik verici bir tarafı vardı bunun.
İnsanın tedirgin olmaması mümkün değil böyle bir, e, tablo karşısında herhalde. Muhtemelen her sağlık çalışanı da aynı şekilde etkilenmiyordur diye düşünüyorum.
Hemşireler ve hasta bakıcılar gibi aslında yoğun risk altında olan sağlık personelleri var. Halbuki onların emekleri daha da görünmez. Doktor beş hasta görüyorsa hemşire gün boyu yirmi beş hastaya bakıyor.
Daha yoğun temasta bulunanlar, daha ağırlaşan vakaları görenler ve kadın personelde daha yoğun psikiyatrik semptom vardı. Benim gözlemim bu yönde. Aslında hemşirelerin birçoğu kadın. Hemşireler doktorlara göre çok daha fazla hastayla birebir temas halinde. Onların bakım ihtiyaçlarını karşılayanlar ya da ilk hani şikayetlerini dinleyenler onlar. Bütün o girişimsel işlemlerin birçoğunu yapanlar onlar. Yoğun temasla ilgili olduğunu düşünüyorum. O yoğun temasın da hem hastalık bulaşmak, virüs yükü almakla ilgili bir kaygı var. Hem de tabii hani sürekli kötüleşen o tabloya tanık olmakla ilgili bir tarafı var.
Yani doğru mu anlıyorum? Temasın yoğunluğu sağlık çalışanlarının kovid on dokuza yakalanma riskini de onların üzerinde yarattığı ruhsal yükü de arttırıyor, değil mi?
Evet, hatta o kadar ki Türkiye Psikiyatri Derneği sağlık çalışanlarına yönelik tükenmişlikten korunma rehberi yayımladı. Bunlar duygusal yorulma, duyarsızlaşma ve başarısızlık hissiyatı.
Ama bir yandan da sağlık çalışanlarının kahramanlaştırıldığını görüyoruz. Bunu düşününce toplumsal destek yeterli mi sence?
Evet, haklısın. Sürecin başında sağlık çalışanları için bütün dünyada saat yirmi birde başlayan destek eylemleri yapıldı. İnsanlar organize olup kendi çabalarıyla çeşitli şekillerde destek vermeye çalıştı. Toplum sağlığı için bu derece riskli bir iş yapıyor olmaları toplumun onlara gereken desteği verdiği anlamına gelmiyor. Örneğin sürekli her gün hastaneye gidip gelen bir doktor endişeli apartman sakinleriyle sorunlar yaşayabiliyor.
Bunu çok duyuyorum. İşte komşuları gitmiyor, işte komşuları mesela bir arkadaşım bugün anlatıyordu, psikolog arkadaşım. İşte onun çocuğuyla oynamayın demişler sitede mesela. İşte onlara gitmeyin, onun çocuğuyla oynamayın, onun annesi hastanede çalışıyor gibi.
Yani Zeynep Hanım'ın dediklerinden yola çıkarsak bir anlamda hem kahramanlaştırılıyorlar hem de dışlanıyorlar.
Kesinlikle. Toplumsal dışlanmanın ayrıca sürekli krizin göbeğinde olmanın çok yıpratıcı bir tarafı var.
E, peki krizin göbeğinde olmak ne anlama geliyor?
Şu anlama geliyor. Yüksek performans göstermek zorundasınız. Uzun saatler çalışmak zorundasınız. Bu insanları çok yıpratıyor. Salgından önce de e, sağlıkçılara dönük şiddet olayları yaşanıyordu. Uzun süreli çalışıyorlardı. Salgın hali var olan durumu daha da kötüleştirdi aslında.
Konfüzyon, yani böyle zihinsel bir dağınıklık ve bulanıklık yaşıyorum. Ben de bunu hissediyorum. Odaklanma güçlüğü yaşıyorum ve bunu ilk başta hastalarla da hissediyordum. Yani hastalar bir şey anlatıyor ama akıyor gibi. Yani sanki o kelimeler bana değmiyor, duyamıyorum çünkü içimde başka bir şey var. Ee, Ve dolayısıyla hani böyle bölünmüş bir zihin gibi hissediyordum ilk başta. Şimdi biraz daha e, oryante olabiliyorum, dikkatimi odaklayabiliyorum ama hala e, ciddi zihinsel fonksiyon gerektiren bir işi yapmak içimden gelmiyor. Ha bir de şu var tabii, çok fazla bilgi akışına da maruz kaldık. Bize hem bakanlıktan sürekli yazılar, bilgilendirmeler geliyor, sürekli sürekli. Genelgeler geliyor, sürekli ek genelgeler geliyor. Bir yandan biz WhatsApp gruplarından sürekli birbirimizle yazışıyoruz. Ee, işte o gelen yazışmalarla, ilaçlarla ilgili, işte hastalığın gidişiyle ilgili, nedenselliğiyle ilgili ve inanılmaz bir böyle bombardıman, bilgi bombardımanı. Sürekli bilgi, yeni veri girişi var. Hangisi doğru bilemiyorsunuz. İlginç hikayeler, hasta hikayeleri anlatılıyor. Şimdi biraz duruldu tabii. Biraz da kendimi herhalde kapatmayı öğrendim. Artık her şeyi izlemiyorum. Sosyal medyaya bu kadar çok girmiyorum. Her hikayenin peşinde ne olmuş acaba diye düşmüyorum.
Ya bu sözlerden yola çıkarak e, başa çıkılması gerçekten çok zor bir temponun altından kalktıklarını e, anlıyoruz aslında. E, peki fiziksel koşulları nasıl? E, yani salgın sırasında çalışmak e, onlar için ne gibi değişiklikler getirdi?
Bu doktor hala kendi servisinde çalışmaya devam ediyor. Ama koruyucu kıyafetle terapi yapmak zorunda kalan, hastalarıyla göz kontağı kuramayan bir psikiyatristten bahsediyoruz. Bir nevi mesleğinin gerekleriyle salgının dayattıkları arasında bir gerilim söz konusu gibi. Hastanenin fiziki koşulları da pek yardımcı olmuyor bu duruma.
Tabii ki biz normalde dok- yani doktor önlüğü bile gö- giymeden hasta gören bir grubuz psikiyatristler olarak. Gayet siviliz. E, formamız bile yok. Ama şimdi cerrahi kıyafetlerle, maskeyle, işte siperlikle, çift maskeyle hatta, eldivenlerle falan hasta görüyoruz. Yani göz teması hani bizim için önemlidir ama şu anda o bile oldukça kısıtlı. Çünkü hastayı çok az içeride tutabiliyoruz. Kapıyı bazen kapatamayabiliyoruz. Çünkü küçük bir oda ve o bir buçuk iki metrelik mesafeyi o odanın içinde ancak kapıya yakın koyarsak sandalyeyi bu mümkün oluyor. Dolayısıyla da hastaya da bunu söylüyoruz. Hani pandemi şartlarında sadece çok hızlı bir şekilde şikayetlerinizi anlatın. Çok uzun süre bu psikoterapi, böyle hani terapi talep eden hastalar oluyor. Bu şartlarda yapamayız. Benim sizi hani sizin açınızdan da kendi açımdan da çok uzun dinleyemem. Hızlı bir şekilde şikayetlerinizi söyleyin, ilaçlarınızı yazalım. Daha sonraki dönemde bunu telafi ederiz Ee, Diyorum ve birçok kez de kapıyı açık bırakmak zorunda kalıyoruz o hava sirkülasyonu nedeniyle. Çünkü camımız yok. Bu yeni yapılan modern hastane binalarında merkezi havalandırmalar var ve camsız odalarda ve küçük odalar aslında bunlar, muayene odalarımız küçük. Orada hasta görüyoruz. O da aslında sosyal mesafeyi hani işte o bir buçuk iki metrelik mesafeden daha küçük bir mesafe. O yüzden de kapıyı açık bırakıyoruz ve kapıya yakın sandalyeyi koyabiliyoruz. Şimdi bu tabii ki o kişinin de hani mahremiyeti açısından da anlatacakları açısından da bir sınırlama oluşturuyor. Ama zaten odanın içerisinde de çok uzun kalamayacağını söylüyoruz. Ki bazen böyle hani Covid pozitif, işte karantinadan kaçıp gelen ya da acilde sürüntü vermiş ama henüz sonucu gelmemiş hastalara da geldiği oluyor. O zaman da ara veriyoruz. Diyoruz ki hani oda bir süre boş kalacak. Daha sonrasında devam edeceğiz.
Bu gerçekten şaşırtıcı. Yani inşa edilen yeni hastane binalarının da pandemiye uygun olmadığını anlıyoruz bundan. Ee, korunmasız diyebilir miyiz ruh sağlığı çalışanları için?
Mekansal koşulların belirleyici olduğunu görüyoruz. Odalar küçük, penceresiz ve kullanışsız. Tüm servisler bir arada ve ortak havalandırma sistemi var. Yani bu da sağlıklı koşullarda çalışmayı bırakın, sağlıklı kalabilmelerini dahi imkansız kılıyor.
Ayrıca korona taşıyıcısı hastalara da bakıyorlar.
Evet, yani ki Zeynep'in aktardığına göre bazen hasta bu durumu saklayabiliyor.
Peki bu dönemde onlara başvuran hastaların profilinde bir değişiklik var mı?
Farklı danışan gruplarından bahsetti. Daha önce herhangi bir rahatsızlığı olmayıp ilk defa şikayetle gelenler de var. Muhtemelen bu dönemin toplumsal ruh sağlığının seyrine çok ciddi bir etkisi olacak.
İki grup hasta var. Bir, gerçekten psikiyatrik hastalığı olup bu dönem alevlenenler ya da ilacı bitenler. İki, daha önceden psikiyatriste gitmemiş ya da psikiyatrik bir rahatsızlığı olmayıp bu pandemi döneminde ve bu karantina döneminde e, rahatsızlananlar. Onların da çok rahat söyleyebilirim, anksiyete bozukluğu çok ön planda ve panik atak çok fazla. E, kapalı yerde kalmakla ilgili bu klostrofobik kaygılar çok fazla. E, ve bunun da birçok hastada direkt hani bu korona virüs süreciyle ilişkili olduğunu ifade ediyor çok rahat. Yani bu iki aylık bir döneme dair psikiyatrik semptom tanımlıyordu. Hastalar, hani özellikle kırılgan durumdaki hastalar tabii ki başa çıkamadıkları için psikiyatriye başvurmuş oldular. Ee, zaten hani ben bu durumda hastaneler aynı zamanda böyle artık şifa dağıtan yerler değil, bir yandan da mikrop yuvası olduğu için pek çok insan randevu aldığı halde gelmiyor. Gelenlerin artık o eşiği geçmiş insanlar olduğunu düşünüyorum. Yani anksiyete olarak Hani gerçeklik duygusu olarak artık böyle hani disosiye olduklarını ve bunu kaldıramadıkları için neredeyse ölümü göze alıp geldiklerini düşünüyorum. Çünkü birçok hastadan da şunu duydum. Yani virüs umurumda bile değil, ben artık dayanamıyorum bu kaygı düzeyine, yani bu ataklara, anksiyete atakları tanımlıyorlar. Ölecekmişim gibi hissediyorum. Artık buna bir çare olun diye geldiğini biliyorum.
Şimdiden evlere kapatılmış olmanın nasıl bir etkisi olduğunu görebiliyor muyuz?
Zeynep, kapatılmadan dolayı şikayetleri alevlenen hastalar olduğundan bahsetti. Karantinanın olumsuz etkilerini bazı hastalarda hemen gözlemlemişler.
Psikiyatrik hastalar tetiklendi. Hem çünkü zaten ortada kaygı verici bir durum var ve bu anksiyeteyi besliyor. Bunun dışında aslında o sosyal mesafelenme, izolasyon, karantina e, normalde bizim psikiyatri hastalarında çok tercih ettiğimiz şeyler değil. İzolasyonun e, bazı hastalar için, böyle e, prepsikotik hastalar için diyelim, e, böyle psikoza kaymayı kolaylaştırdığı açık. Çünkü uyaran yok. E, ki onlar böyle daha sınırda insanlar oluyor. E, psikozla nevroz sınırında ve o insanların psikotik alevlenmelerini görmüş olduk.
E, yalnızlık bir tetikleyici galiba, değil mi?
Hem yalnızlık hem de belirsizlik. Özellikle yaşlılar, psikiyatri hastaları gibi toplumun dışına itilme riski altında olan gruplar daha çok etkileniyorlar.
Her zaman sosyalleşmeyi öneriyoruz psikiyatri hastalarına. Çünkü bu e, bir kriter aslında hani ruhsal sağlık açısından. Ama bu dönem bir sürü insan yalnız kalmak zorunda kaldı ve bunların bir kısmı psikiyatri hastasıydı. E, psikozdu zaten, hani kontrol altındaki psikozlardı. E, ya da yaşlı insanlarda da şunu gördüğüm yaşlı insanlar oldu. Tek başına özellikle yaşamak zorunda kalan, o kalabalık ya da geniş aile değil de tek başına yaşayan insanlarda bir depresyon, hani o çaresizliğin getirdiği ve o izolasyona bağlı da bir süre sonra mesela işitsel varsanılar, yani böyle bir psikotik depresyon, öldürülme korkusu, zarar göreceği düşüncesi ki öncesinde psikiyatrik geçmişi olmayan böyle vakalarda gördüm. Bunun dışında da yine böyle sınırda vakalar vardır. Ee, hani işlevselliği iyi kötü süren, yine onların bu izolasyon sürecinde e, mesela psikoza kaydıklarına tanık oldum.
Gerçekten karantina döneminin yoğun olduğu zamanlar herkes için zorlayıcıydı. Ama bir yandan da bir süredir salgının görece hafiflediği günleri yaşıyoruz. Ee, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da yeni dönemi kontrollü sosyal hayat olarak tanımladı.
E, peki bu sürecin bitişi ruh sağlığında yarattığı problemlerin de çözümü anlamına geliyor mu? Yani karantina sonrasında bizi bekleyen toplum sağlığı problemlerini yeterince konuşuyor muyuz sence?
Yeterince konuşuyor muyuz emin değilim. Ruh sağlığı ve toplum sağlığı uzmanları sorunların hemen çözülmeyeceğini düşünüyorlar. Hatta bilhassa kapatılma sürecinde bastırılan ama normalleşmeyle birlikte kendini göstermeye başlayacak ruhsal araslar söz konusu. Dolayısıyla ruh sağlığının uzun süre daha gündemimizde olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Şu anda hani evde yardım edilmesi gereken ancak yaşadığı süreci henüz daha adlandıramamış, tanımlayamamış, sonuçta yaşadığı bunun sosyolojik sonuçları, ekonomik sonuçları olacak. Bunlarla henüz yüzleşmemiş insanlar da var. Bu şu anda ilk akut dönemde biz anksiyete bozuklukları, panik ataklar ve belki böyle psikotik alevlenmeler gördük. Ama süreç bittiğinde o zaman travma sonrası stres bozukluğu diyebileceğimiz vakalarla karşılaşacağız ya da depresyonla karşılaşacağız. Ama akut dönemde anksiyete ile ortaya çıktı. Bir grup yadsıyan insan var ama dediğim gibi bunun e, sürecin kendisinden ya da sonuçlarından değişik şekilde etkilenen insanlarla karşılaşacağız. Ama henüz sürecin içindeyiz. E, şu an henüz hani ruh sağlığımızın aslında halen bozulduğu dönemdeyiz. E, mesela ben kendi adıma bir haftalık planlarım var. İkinci haftalık planlarım yok. Çünkü ikinci hafta hastalığa yakalanacak mıyım? Kendimi bir hastane odasında ya da yoğun bakımda bulacak mıyım, bulmayacak mıyım bilmiyorum. O yüzden bütün e, gelecek hmm, projeksiyonlarım bir haftalık. Dolayısıyla da ben insanların şu dönemde hakikaten savaştaymış gibi e, hayatta kalmaya dönük e, bir çaba içerisinde olduklarını düşünüyorum. Ama hayatta kaldıklarını gördüklerinde, hani savaş bittiğinde e, o zaman oturup ben ne yaşadım, ne hissediyorum, e, onu sorgulayacaklar ve onun için destek arayacaklar. Ama tabii ki biz bununla işte deprem, savaş, ya da değişik travmalar hayattaki pek çok şekilde karşılaştık ama herhalde bir pandemiyle, bir pandemi sonrası stres bozukluğuyla ilk defa karşılaşıyoruz. Yani böyle bir dünya çapı, ben en azından kendi hayatım için böyle bir dünya çapında bütün devletlerin aynı anda etkilendiği, bütün insanlığın aynı anda ve bu kadar yoğun bir şekilde etkilendiği bir süreç hatırlamıyorum. Yani pandemiyle ilk tecrübemiz.
Böyle sorunlar yaşayan, kendini depresif, çaresiz veya kaygılı hissedenlerin başvurabileceği erişilebilir ne gibi destek mekanizmaları var? Biraz bundan bahseder misin?
KORDEP var. Açılımı Koronavirüsü Enfeksiyonu Online Ruhsal Destek Programı. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü şikayetleri olan yurttaşların sorunlarının çözümüne dönük bir program geliştirdiler. Online bir görüşme gerçekleştiriliyor ama bildiğim kadarıyla bir reçete düzenlenmiyor. Görüşme yapılan hastalar gerekirse psikiyatri servislerindeki doktorlara yönlendiriliyor ve orada reçeteler tekrar düzenleniyor. Yalnız şunu ekleyebilirim. Farklı denemelerimizde telefonda bekleme süresinin çok uzun olduğunu gördüm.
E, kaygıyla, panikle telefona sarılan bir insanın bu sabrı göstermesini bekleyemeyiz herhalde.
Elbette. Başka servisler de var. Örneğin Türkiye Psikiyatri Derneği'nin sağlık çalışanlarına dönük online destek programı var. Yerel yönetimler, işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunlardan biri. Oyun Terapileri Derneği, Biriz Derneği gibi bu alanda çalışan S T K'lar çeşitli katkılar sunuyorlar. Hayat görece normalleşmeye başlasa da panik, endişe, korku gibi duyguları hissediyor olabiliriz. Yani böylesi bir krizin ardından bunlar anormal değil ve tam tersine bunları paylaşmamız gerekiyor.
Bir Mekanda Adalet Derneği yayını olan Salgın ve Sonrası'nın her bölümünde yaşadığımız olağanüstü deneyimin hem bireysel hem de toplumsal bir yüzünü masaya yatırıyoruz. Bizi Spotify, Apple Podcast ve YouTube üzerinden takip etmeyi unutmayın.